Namusun ve vefanın timsali olmuştur bunca yıl. Biz ticaretimizi öyle herkes gibi al takke ver külah, onun bunun üstüne basa basa eze eze geç git menfaatine bak. Gerisini hiç umursama ticareti yapmadık. Bundan sonra da yapacak değiliz.
Bir sorun mu var büyük hanım?
Sorunun büyüğü var. Az daha en büyük müşterimizi kaybediyorduk bu senin aklı evvel oğlun yüzünden. Allah'tan Adil Bey aradı da iş çığırından çıkmadan hallettim.
Babaanne, sen beni çiğneyip bu adamların istediklerini yapmadın değil mi?
Ya ne yapacaktım? 3 kuruş zam almak için milyonluk ciroyu mu geri tepecektim? Başka markaya gidiyorlardı o vakit. O zaman ne olacaktı? Diğerleri de onların peşine takılacaktı. Biz enayi miyiz diye.
Ya babaanne.
Daha ne kadar müşteri gidecekti onların peşinden. Senin haberin var mı?
Babaanne onların bizi bırakacağı falan yok. Aptal mıyım ben ya? Ya bırakın ben kendi pazarlığımı kendi bildiğim şekilde yapayım ya. Kendi işimi kendi bildiğim şekilde yapayım. Ya bütün şirketteki, bütün piyasadaki itibarımı yerle bir ettin şu anda babaanne. Teşekkür ederim sana.
Büyük hanım, oğlum kararlarını almadan önce bana danışır. Böyle bir şey yapmaya hakkınız yoktu. Ya onun bazı şeyleri üstlenmesine alışmanız lazım.
Ben ölünce şirketi güzel güzel istediğiniz gibi batırırsınız. Ama ben buna müsaade etmeyeceğim.
Büyük hanım, Tuğrul yakında şirketin başına geçecek. Yani onun hevesini şimdiden kırarsınız.
Ne hevesi? Onun bir tek hevesi var, o da kumar. Aç gözünü Candan. Son zamanlarda kasadan ne kadar para çekti senin haberin var mı? Senin dünyadan haberin yok. Sen sanki iş danışılacak bir kadınsın. Aklını Mine'ye takmışsın. Bir bildiğiniz giyinip kuşanmak, gezip tozmak. Başka neye kafa yordunuz ki bu dünyada sanki?
Büyük hanım, sizin yaşınıza hürmeten...
Tuğrul miras işleri hallolunca babasından kalan payını alacak. Onun dışında kasadan 5 kuruş alamayacak. Dedesinin, babasının, benim, onca insanın senelerce didinip, çalışıp biriktirdiği, kenara koyduğu serveti 2 gecede bitirecek yoksa. Sen benimle çene yarıştıracağına oğlunu adam et Candan.
Kolay gelsin Erdal.
Hoş geldin Veysel abi. Gel bizim bir çayımızı iç.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Başka zaman.
Eyvallah.
Sen?
Ben ya. Ben. Yanlış görmüyorum. Rüştü ben. Rüştü.
Senin ne işin var burada?
Bayramın ertesi gün çıktım. İyi halde. Ya Veysel. Bilen bilmeyen de hortlak gördü sanacak. Eski dostlara nasıl selam vermek böyle? Gel. Gel bir sarılak kardeş gel. Gel. Vallahi karnım zil çalıyor. Hadi. Şurada bana bir kebap ısmarla da hasret giderek. Hadi gel. Hadi. Hadi.
Getir işte gözüm ne varsa karışık hepsini ortaya bir şey işte. Bana da bir kahve yapsın ustana söyle. Sade.
Tamam mesela.
Hayırdır Veysel? Yoksa iştahın mı kesildi 40 yıllık dostunu görünce?
Uzatma Rüştü. Meramın neyse de gitsin.
Meramın basit Veysel. Duydum ki sepetçilere dünür oluyorsun. Vay, vay, vay. Nereden nereye? Ben yıllarca hapislerde süründüm. Metelik yok cebimde. Sen dünür oldun. Adaletin bu mu dünya?
Sen kendin diyorsun işte. Aynen dediğin gibi oğlanı evlendiriyorum. Elim sıkı. Bırak yakamı Rüştü.
Yakın bırak demekle oluyor mu o işler Veysel? Ben yıllarımı hapislerde geçirdim. Eridim, bittim, çürüdüm. Bak, bak, bak. Kemiklerim bile çürüdü benim. Bak.
Tamam aslanım oyalanma hadi ver.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.